Evet dostlar, Senkron Motovlog'a hoş geldiniz. Bugün konuğumuz karşınızda QJ SRK 125S model motorumuz. Bu motorda Bluetooth bağlantısı nasıl yaparız? Sizlere bunu göstereceğim. Şu an kontağımız açık. İndirmemiz gereken bir uygulama mevcut. Google Play Store'dan veya App Store'dan Carbit Ride. Bunun öncesinde arkadaşlar Bluetooth, mobil veri ve Wi-Fi'nin açık olması lazım. Öncelikle buradan Bluetooth eşleştirmemizi yapalım. Buradan QJ BC6 yazıyor. Üstüne tıklayalım. Şöyle eşle diyelim. Evet, şu anda Bluetooth sistemimiz bağlandı. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Bütün bu izinlere devam edelim. Bütün bu izinleri verelim arkadaşlar. Uygulamanın daha doğru ve daha net çalışması için bu izinler gerekli. Buna da izin verelim. Daha sonrasında motorumuza şuradan Enter yazan tuşa basılı tutuyoruz. Ve şöyle bir ekran geliyor. Daha sonrasında telefonumuzda da sağ üstte bir simge mevcut. Buna izin verdik. Daha sonrasında şöyle bakın QR kodunu okutmamız lazım. Evet, şu anda burada WLAN Connection Device diyor. Buradan Connect diyelim. Bekleyelim. İlk de bağlanmayabiliyor. Tekrardan Connect diyelim. Evet, şu anda bağlanıyor. Evet diyelim. Evet, şu anda bağlandı. Burada bizden bildirim izni istiyor. Burada böyle bir uyarı verebilir telefonda. Ondan yana bir sıkıntınız, korkunuz, endişeniz olmasın. Buna tamam dedik. Buradan geri çıktık. Evet. Buna devam diyelim. Tamam, burada bir şey yok. Şu anda gördüğünüz gibi navigasyon yansıttı. Hatta şu anda Google hesabı girişi diyor. Şu an navigasyon kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonrasında buradan müziklerimizi yönetebiliyoruz. Şöyle sağ üstte, ekranın sağ üstünde gördüğünüz gibi çıkıyor. Şöyle bir özellik daha var. Şuradan Google hesabı girişi diyor. Öncelikle Google hesabı girişini oradan yapın. Ben şu an Google hesabı girişini yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi uygulamadan çıkıp tekrar giriyorum uygulamaya. Bakın şu an uygulamaya tekrar giriş yaptım. Google hesabı girişi yaptıktan sonra şunu kapat dedim. Ve şuradan Mirroring projeksiyon diyor. Yani ekran yansıtma. Buna tıkladığımızda, şimdi başlat dediğimizde gördüğünüz gibi şu şekilde ekranımızı yansıtabiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde Mesela buradan hemen kendi YouTube kanalımızı açalım. Bakın buradan şöyle kanalımızı gösterebiliriz. Buradan son paylaştığımız videoyu açabiliriz. Gördüğünüz gibi bunun gibi özellikler de mevcut. Onun haricinde yine buradan ekle kısmından uygulamayı, hangi uygulamayı ekrana yansıtmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Bunun haricinde diyeceğim başka bir şey yok. Uygulamayı kullanırken dediğim gibi bildirimlere ve izinlere izin verin. Wi-Fi, mobil veri ve Bluetooth açık olsun. Ayrıca konum açık olsun. Evet arkadaşlar, şu an videomuz buraya kadar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen Senkron Motovlog kanalına abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, motorsuz kalmayın.